Bir katliam var. Bir doğa katliamı var. Taşbaşı Ovası duruyor da bizim vosvos kampı olarak kullandığımız yer HES'ten dolayı şeyin altında kaldı işte. Vallahi kendimi nasıl tanıtayım? Ben meyhaneciyim. Yani hiçbir şey yapamayanlar çok iş yaptım derler ya. İşte polislik yaptım, mankenlik yaptım, konfeksiyon yaptım. Ne bileyim yaptım da yaptım işte. Ama sonuçta bugünlere geldik. Hiçbir şey bilmem ben. Hiçbir şey bilmem. Hep sorarım. Hep sorarım. En büyük artım da o olmuştur. Ha, para kazanmaya gelince onu beceremiyorum işte. O ayrı bir yetenek. Onu Allah baba diyelim, doğa diyelim şey, onu kısıtlamış bende. Ama lazım olduğu kadarını da vermiş. Onun için pek sorun değil yani. 90 senesinde İstanbul'dan Ordu'ya döndüm. Burada bir meyhane açtım. Ondan beri de buradayım. Çok da katkılarım olduğuna inanıyorum. Bu saatten sonra artık hani mütevazı olmak falan filan mı diyorlar bir şey değil. Öyle bir şey de değil artık. Çok, çok katkım oldu. Bu tabii şans faktörünün, bir de nasıl herkes resim yapamaz, heykel yapamaz, ticaret yapamaz. Bana da doğa, tabiat, Tanrı, artık her insanın kendine göre bir değerlendirmesi var. Bir organizasyon yeteneği, işte her şeyi birbirine bağlama yeteneği, bir de cahil cesareti vermiş. <laughs> Tamam mı? Onun için hep şey oldum yani, önemli şey, mesela konfeksiyon işi yaparken İstanbul'da işçinin ayağına ilk fabrikayı ben götürdüm. Hep bütün gömlekçiydim ben. Her bütün gömlek fabrikaları, imalathaneleri küçük küçük Beyoğlu'ndaydı. İşte Kasımpaşa, o Tarlabaşı, Marlabaşı buralardaydı. Özellikle Beyoğlu'ndaydı. Ama işçilerimiz Gültepe'den geliyordu. Levent Gültepe'den geliyordu. Gittim oradan bir sinemayı kiraladım. Yani işçi problemim kalmadı. İşçilerin öğle yemeğine bile eve gidiyorlardı falan. Yani işçi bu tür şeyler, yeteneklerim var diyeyim. Büyük araba merakım vardı. Alamayınca Volkswagen'i büyük yaptım. 92-93 yıllarında. Bir de 95 yıllarının ilk ayıydı galiba. Bir gazete haberi okudum. Hürriyet'teydi. Cem Çobanlı'nın. Paris'te 2000 Volkswagen toplanıyor falan diye. Dedim ya onlar toplanıyorsa biz de toplanırız. Yani toplanırız da nasıl toplanırız? Taner diye bir arkadaşıma oturduk. Ne yapalım Taner dedim. Hadi kalktık belediye başkanına gittik. Onlara durumumuzu anlattık. Tamam önünüz açık dediler. O zaman biz çalışmaya başladık. İstanbul'a gittim.
İşte oradaki Vosvos servisi arkadaşımız işte Cem Çobanlı ile bizi o tanıştırmıştı. Yılmaz Usta. Onlarla oturduk. 1200 tane adres tespit ettik. Yani daha ötesi Cem iyi bir arşivci ve ansiklopedi yazan bir adam yani. Öyle bir adam. Söyleyeyim, ansiklopedi yazan bir adam. Dolu dolu bir arkadaş. Güzel metinler hazırladık. Çok güzel bir grafik çalışması yaptık. En büyük şansımız, düşünerek mi yaptık bilmiyorum. Yani ilişkilerimizden Gürbüz Doğan Ekşioğlu ile Uğurcan Ataoğlu çok önemli sanat insanları diyelim. Afişimizi ve grafik çalışmalarımızı yapmışlardı. Meccaneler bize. Tabii hiçbir ücret parayla onlara yaptırmamız mümkün değil tabii. Ordu'da olduğu için. Bir de şunu söyleyeyim bakın, burada madem yeri gelmişken bunu izleyenlere, çoğu grafiğin, işte tasarımın, afişin pek ne kadar önemli olduğunu farkında değiller yani. Halbuki bizim en büyük şansımız afişlerimiz oldu. Şöyle söyleyeyim, işte yine Cem ve şeyin vasıtasıyla, Yılmaz Usta'nın vasıtasıyla şeyden randevu aldık. Doğuş Otomotiv'den. Ama lütfen bize randevu verdiler. Yani hatıra binaen randevu verdiler. Yani ayıp olmasın falan diye. Doğuş'a gittik. İşte böyle bir yuvarlak masa. Biz de 3-4 kişi varız işte arkadaşlar. Yani biraz pek ciddiye almıyorlar bizi yani. Hemen savacaklar. Ama grafik çalışmalarını bir önüne koyunca böyle birdenbire onları yuttuk yani, tamam mı? Ve olayın her şeyin şekli değişti. Çünkü ne kadar ciddi, ne kadar özenli çalıştığımızı gördüler. Bir iş yapacak insanlara muhakkak grafik ve uzman kişilerle çalışmalarını öneririm. Yani bu çok önemli. Ben hayatım boyunca hep öyle yaptım zaten. O sene onlar bize 3 keman bir çello İstanbul Senfoni'den destek verdiler. Bu da çok güzel oldu tabii. Burada, hatta burada da konser verdik onlarla, çocuklarla buraya çıkmıştık. Yeşilce'de konserler verdik. İşte şeyde, merkezde verdik. Cellocu. O çocuk biraz da yapıyordu. Gece saat 12'den 1'den sonra uçuyordu artık ama yani bambaşka bir alemdi. Yani onu dinlemek, bir de o belli bir saatten sonra onu dinliyorduk falan. Bir de şöyle bir anımız oldu onlarla. Yeşilce'ye geldik yine. Bir orkestra. Onlara bir araba tahsis etmiştik. Şoförleri var falan. İşte araba dedim, Renault, Station Renault. 4 tane kişi, o station, arkada enstrümanları falan filan. Yeşilce'ye geldik. Akşam orada Yeşilce dün gördünüz meydan var. O meydan nasıl yapıldığını biliyor musunuz? Yani kısaca araya onu da koyayım. Yeşilce öyle enteresan bir yer ki o meydanda cami var ama Yeşilce'nin cami meydanı yok. Referandum yapıyorlar ve camiyi biraz ileri alma kararı çıkıyor. O meydanı yapıyorlar işte. Öyle de bir Yeşilce özel bir yer. Orada akşam konser verecektik. Fakat nasıl bir yağmur yağıyor biliyor musun? Kıyamet kopuyor. Yani kıyamet kopuyor.
Herkes darmadağın oldu. Şeyler iptal oldu falan. Ben de yanımda bir arkadaşla beraber, kim bilmiyorum. Bir çare arıyoruz yani böyle. Orada elektrik daha önce jeneratörle çalışıyormuş. Bir elektrik jeneratörün olduğu bir mekanı biri almış. Bir tane ocak koymuş, bir tane musluk koymuş. Biz gittiğimizde Yeşilceliler sarhoş oradan çıkıyordu. Hava tam kararmak üzere falan. Dedim içeri girdim, boşaldı. Ve selamun aleyküm, aleyküm selam. Ya dedim şurayı bir 2-3 saatliğine bize satsana sen dedim. O da sahibi de mukallit derler bizde yani. Tamam dedi falan. Sonra neyse biz arkadaşlar toparlandık. Basın mensupları da vardı. Yani onun üzerinde ulusal basından, Hürriyet'ten, Milliyet'ten, Cumhuriyet'ten, her bütün o önemli önemliydi o zaman gazeteler, şimdi değil. Gazetelerden muhabirler vardı. Bu arkadaşlarımız orduya işte ücretlerini alıyorlar. Çok büyük değil ama alıyorlar. Orduya gelirken tabii İstanbul Senfoni'de bunlar çalan önemli sanatkarlar. Müzik insanları yani. Önemli insanlar. Ya işte gideceğiz şimdi orada bize düğün müziği yaptırırlar falan filan diye böyle bir çekingeleri falan olmuş. Yağmur yağmaya başladı. Yağmur hala devam ediyor. Biz içeri girdik. Herkes bir yere sıkıştı falan, oturuyoruz. İçkimiz var. Herkes tedarikli gelmiş. Sucuklar çıktı, bilmem ne çıktı, o oldu. Adamcağız da bir şeyler verdi. Güzel bir çilingir sofrası kuruldu. Yeniliyor, içiliyor. Bir baktık müzisyen arkadaşlarımızdan bir tanesi gitti. Hadi ele aletini aldı geldi. Öbürü gitti, cellocu gitti. Üç keman bir cello. Sandalyeleri ters çevirdiler. Notalara koydular. Neredeyse yağmur bir sesi bile duyulmuyor yani, o hale geldik. Herkes böyle ne oluyor diye. Düşünsen, planlasan böyle bir konser izleme şansın olmaz. Yani böyle bir müzik ziyafeti izleme şansın olmaz. Onlar da yani herhangi bir şey için değil de işlerinden geldiği gibi o gecenin akışına, o olaylara göre şöyle bir değerlendirme yapmıştım ben. San Francisco'da aynı gece Pavarotti ve Carrera falan üçlünün bir konseri vardı. İşte basından takip, ben de meraklı olduğum için özellikle Arya'ya takip etmiştim. Frank Sinatra o gece orada konsere gitmişti. Şöyle bir hava attık kendi. Vallahi acaba dedik Frank Sinatra seçme şansı olsa oraya mı giderdi yoksa Baraka'ya mı gelirdi falan diye böyle de arkadaşlar espri yaptık. Yani bir de o da çok önemli tabii. Müzik kalitemiz de çok önemli. Biz Vosvos Şenliği'nde en arabeskimiz bizim Moğollardı, düşün.
Yani ki çok önemli, önemli insanlar, çocuklar, arkadaşlar, rahmetli Engin Yörükoğlu, onlarla da çok tatlı maceralarımız oldu tabii ayrı başka. 130 araba geldi. Biz de ne yapacağımızı şaşırdık. Bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz yani. Dedim ya cahil cesaret. Geldi. Onları sahilde ağırladık bir gece. Oradan kalktık Yeşilce'ye geldik. Ama herkes hazırlıksız. Şey değil yani böyle. Fakat Yeşilce halkı o kadar şey ki kimi evine aldı, kimi yemek verdi, kimi arkadaşlar kendi imkanlarıyla ama muhteşem bir gece geçirdik o yağmura mağmura rağmen. Oradan işte buraya Çukuralan'a geldik şurada. Vosvos amblemini yaptık. Sonra Taşbaşı Ovası'na gittik. Şimdi Taşbaşı Ovası duruyor da bizim Vosvos kampı olarak kullandığımız yer HES'ten dolayı şeyin altında kaldı. İşte Moğollar konseri, Nil Kara İbrahim konseri, bir sürü daha konser verdiğimiz yer. Çünkü doğal bir amfiydi, bir dere kenarında. Hatta bir Nil Kara İbrahim konserinde biz derenin üzerine köprü yapmıştık. Köprüyü sahne olarak kullandık. İnsanlar da önünde böyle doğal bir amfi vardı. Oralara çıkmıştı. 3000'e yakın insan geldi. Düşün oraya. Hatta Nil dedi ki, Enis abi dedi, sen buraya 300 kişi gel seni öpeceğim dedi. 3000 kişi gelince çok mutlu oldular tabii. Çünkü onlar da. Nil de Nil'i nasıl getirsin? Getiremeyiz tabii. Nil de para almadı. Yani Nil orduya bir tarafı Ordulu Nil'i. Ama tabii Uğurcan falan arkadaşlar ben o konserde tanıdım ama o da ücret, öyle bir ücret verme şansımız yok. Hiç paramız olmadı çünkü biz. Sadece orkestranın yarı parasını verdik. Bulduk sağdan soldan. Bir gün var, araba geldi. Ertesi günü şey yapılacak. Konser verecek. 2 tane tır geldi ses düzeni için. Elektrik işte var elektrik. Manyak mısın dediler. Bu elektrik olur mu? Buraya bilmem şu kadar kahve elektrik. Ya köyde yok böyle bir şey, tamam mı? Doğru şehre tek müdürüne. Halil Mermer'e. Müdür düştük ocağına gözünü seveyim falan. Bir gecede trafo değiştirdi burada. Oraya gerekli elektriği verdi. Yoksa o kadar her şey boşa gidecek. Yani o inisiyatif kullanılmaz oradaki arkadaş. Tabii en büyük destekçilerimizden biri de Kemal Yazıcıoğlu'ydu. O önümüzü açtığı için Halil bize öyle bir destek verdi. Vosvos Şenliği'nde dediğim gibi birinci, ikinci, üçüncü bunlar hep daha güzel oldu. Şimdi de güzel oluyor. Ama çünkü orada hiçbir şey bilmiyorduk. Spontandik. Hep açıklarımızı gördük. Noksanlarımızı gördük. Müthiş anılar yaşadık. Çok güzel dostluklar kurduk. Orduyu dünyaya tanıttık. Sanıyorum İngiltere'de böyle bir açık hava konserine Bon Jovi olur falan öyle bir unuttum şimdi. Bir konserde ara verip şu anda Türkiye'de, orada dememişler. Türkiye'de Vosvoslar yaylalarda yayılıyor falan diye bunu benzer bir şey söylemiş. Ulaşmışız nasıl ulaşmışsak. Birincide mi ikincide mi bilmiyorum. Yani oraya kadar şeylerimiz gitti yani. Sesimiz gitti.
Sesimiz hep oralara gitti de maalesef yöneticilerimize gidemedi, belediye başkanlarımıza gidemedi. Desteğini gördüğümüz oldu. Destek verseler de gerektiği kadar destek veremediler. Kurumsallaşamadık. Eğer kurumsallaşsaydık, belli bir yerimiz olsaydı, bir kamp yerimiz olsaydı, her şey daha, her dönemde tuvalet bizim için sorun oldu. Duş sorun oldu. İnsanlar geliyorlar, yorgunlar. Sabahtan akşama kadar ya arabalarla bir yere gidiyoruz ya da trekking'e çıkıyoruz ya araba gitmeyecek yerlere mesela şelaleler falan yürüyerek gidiyoruz. Sabah çıkıyoruz 9'da, akşam 5'te 6'da yürünüyor yani bu saate kadar. Onun için her seferinde tuvalet, duş. Hatta ben ikinci Vosvos Şenliği'nde dedim ya hep sorarak dediler ki askeri usul. İşte böyle bir çift bezden şey yapıp tahta yaparız falan. Neyse öğrendiler. Yine Mesudiye'deyiz. Orada bir obada söyleyeceğim şimdi ismini. Tuvaletler koyduk seyyar. Su, seyyar su koyduk falan. Ama yani şimdi, ekibim yok. Çocuklar var, genç çocuklar. Zaten eşek gibi koşuyorlar. Öyle derler ya bizde, eşek gibi koşuyorlar. Çocuklara bir şey. Ben inanır mısın? Kireç götürmüştüm. Yanmış kireç. Hiç kimseye çaktırmadan belli aralıklarla tuvaletlere gidip kireç döküyordum. Yani sinek yapmasın, koku yapmasın, etrafa pislik. Ama yani bunlardan hiç gocunmadım. Gocunma derler bizde yani şey yapmadım. İyi ki de yapmışım diyorum. Çok güzel oldu. Dediğim gibi çok anılarım oldu. İşte şu anda mesela şöyle diyorlar. Hacı olmak için Ordu Vosvos Şenliği'ne gitmen lazım. Bütün Vosvosçuların. Eğer Ordu'ya gitmezsen yani Vosvosçu değilsin diye. Onu bile yaşadık. Biz başladığımızda Volkswagen her şehirde yahut da İstanbul'da bir sürü Volkswagen servisi vardı. Yani Volkswagen tosbaa servisi vardı. Şimdi onlar kalmadı artık. Onun için biz o kadar sorun yaşamadık şimdiki ekip kadar. Şimdi çocuklar arabalarını tamir ettirecek zor ekip buluyorlar. Çok az var. Kadıköy'de ayrı vardı, İstanbul yakasında ayrı vardı, Ankara'da birkaç tane vardı. Hemen hemen Bursa'da vardı. Yani hemen hemen her yerde servis. Şimdi onların hemen hemen hepsi kapandı. Onun için biz onu öyle bir zorluk yaşamadık. Biz günlük araba olarak kullanıyordu. Yani ulaşıyordun, onu binip gidiyordun. Şimdi öyle bir şey yok. Volkswagen para eden bir araba değildi ki. Yani rant arabası değildi. Yani kimsenin öyle bir şansı da yoktu. Onun için hep tamamıyla böyle insani ilişkiler üzerineydi bütün ilişkiler. Dostluk üzerineydi. Çok farklıydık yani. Ama tabii bu 25 senede her şey çok değişti.
Türkiye'de değişti ama kötü değişti yani, iyi bir şey olmadı. Bir araban olacak, Rolls Royce'un olacak, öyle diyeyim yani. Yanında da şeyin olacak. Yani güzel bir Opel'in olacak. Ne bileyim işte Jeep'in olacak, bilmem ne olacak. Volkswagen de yanında olacak. Yani eskiden %10'u böyleydi, şimdi %90'ı böyle. Yine böyle Volkswagen'e binip gezenler var. Bu işi kullananlar var ama çok azaldı. Onlar da çoğu zaten belli bir yaşa gelmiş, arabadan anlayan, bütün arabalarını kendi tamir eden arkadaşlarımız yani. Vosvos kullananların çoğu entel demeyelim ona. Entel çünkü çok yanlış değerlendiriliyor ama eğitim seviyeleri okumuş insanlar çoğu. Yahut da okumaya meraklı insanlar. Okumuş derken illa üniversite bitirmiş olması şart değil. Yani biraz daha hayata keyifli bakan, rakı içmesini bilen falan böyle. Ha bizde namaz kılanlar da vardı. O ayrı mesele. Onlara da her zaman saygı duyduk. Öyle bir grup. Ve bir de Vosvos'un bir özelliği vardı. Şimdi artık Vosvos zengin arabası oldu da. Yani kolay alınan bir arabaydı. Yani biraz peşin verip biraz işte taksitte maksitte alabiliyordun. Zaten bütün imkanları kullanarak bir araba almışsın. Ondan sonra arabayla nikah yapmış oluyorsun. Arkadaş oluyorsun, dost oluyorsun. Ve o dostluk sürüyor. Yani arabayla bir ilişki başlıyor. Vosvos Ordu'nun hayatında, benim hayatımda, buraya gelenlerin hayatında. Çünkü sonra söylediler. Yani ben Vosvos şenliğini yaparken birkaç dernek varmış. Artık öyle birbirlerine kopmuşlar ki bazı iletişimsizlikler olmuş. Bütün Vosvosçular dağılıyormuş. Vosvos şenliği onları da bir araya getirdi. Bunların için en eskisi Ankara, işte Olgunların şey yaptığı, İstanbul'daki dernekler var. Ama mesela bir Adana'da, bir Mersin'de falan daha sonra dernekler kuruldu. Çorum'da falan. Biz orada hiç dernek kurmadık zaten, bütün Vosvosçular bizim. Hayatımın en büyük ödülünü aldım Vosvos'ta. Atamın huzuruna çıktım. Atamın huzuruna çıktım ve çelenk koydum. Bir paşaya, bir ne bileyim sefire, belki de reis cumhura yapılan törenin aynısını bana yaptılar. Yani gidiyorsun, önceden randevu aldık. Gittik, arabaları çektik Anıtkabir'e. Merasim kıtası geldi. Ne gerekiyorsa ondan sonra git Anıt Mozole'yi ziyaret ettik. Oradan geldim, anıt defterine, hatıra defterine yazımı yazdım. Yani bundan daha büyük ne olabilir? Yani bundan daha büyük bir şey olabileceğini, çünkü dünyada Atatürk'ten daha büyük insan ne geldi ne gelir. Yani onun için o şansı da eriştim. Bütün çileyi çeken eşim oldu. Onun için Vosvos'tan nefret ediyor haklı olarak. <laughs> Ama O çünkü çok misafirim geliyordu. İmkanlarım yoktu misafirler ağırlamak için. Ha onlar da bir beklentisi yok ama sonuçta misafirlerdi. Basın mensuplarından özellikle. Onların bütün ağırlama işlerini eşim yapıyordu. Bu da ona çok yoruyordu tabii onu. Basın çok ilgileniyor. Ulusal basın çok ilgileniyor. Dediğim gibi bir tek şehri yönetenler ilgili. Gerektiği kadar ilgilenmiyor. Daha farklı şeyler olabilirdi. Ulusaldık, uluslararası yapabilirdik. Hatta bir sene Yunanistan'la yapmak için yazışmalar yaptık. Bir afişimizde Türk-Yunan bayraklarıyla yaptık, hazırladık falan. Onlarda da fanatik çok Yunanistan'da. Gelemediler. Halbuki biz onları davet ettik, şey yaptık. Ama tabii dediğim gibi bu daha üst düzeyde işin içine girilseydi, işte Dışişleri Bakanlığı girseydi, valilikler, yazışmalar falan, tabii daha olay daha farklı, daha büyük, daha dünyada daha iyi ses getirirdi. Ama bunların hiçbiri geçmiş değil. Şimdi genç çocuklar var, Olgun var, bizim Şükrü var, Ordu Vosvos'un başında. Yani beni aratmıyor, hatta benden daha iyi, daha genç. Ben hatalar yapıyordum. Egom çok yükseliyordu. Adrenalinim çok yükseliyordu. Tam bir faşist oluyordum. O da iyi bir şey değil tabii. Şimdiki gençler daha iyi. Onlar bu işi yani götürecekler diye düşünüyorum. Yani Vosvos Şenliği bu şehirde yaşayanların, yapıldığı yerde yaşayanların, bu işle uğraşanların fedakarlığı üzerine, vermeleri üzerine hep hiç alma yoktu. Onun için öyle de olması lazım zaten. Çünkü Volkswagen, dediğim gibi Volkswagen kullananlar orta halli insanlar, memur, az gelirli olan insanlar. Onların İstanbul'dan, Adana'dan, Ankara'dan çıkıp Ordu'ya gelmeleri bir külfet zaten. Bunu da anlayamadı bizim sevgili büyüklerimiz. Büyüklerimiz hep büyük kaldılar. Onun için pek aşağı bakamıyorlar böyle. Ya çocuklara, bizim çocuklara söyleyeyim. Çocuklar iyi yapıyorsunuz. Vosvos'a devam edin. İnşallah bir gün büyüklerimiz sizi görür. Kıymetinizi anlarlar. Çünkü bu her ne kadar Hitler'in arabası olsa da dünyaya sevgi ve sevgi üzerine çevreci olarak mal olmuş bir çocuk diyelim, araç diyelim. Bir çevre dostu bir araç. Zaten Vosvosçuların bir özelliği de çevreye duyarlı olmaları. Ama maalesef Dün akşam geldiniz siz buraya Çambaşı'na, değil mi? Yani şu anda Çambaşı'na yol yapıyoruz diye bir katliam var. Bir doğa katliamı var. Yani Tanrı olsam hepsini gömerim ya. Yani böyle bir şey olamaz. Bu kadar cahil. Sanki Çambaşı'nın arkası gördünüz işte o kadar. Ankara. Sanki Çambaşı ya otoban yapıyorlar ya. Ne bileyim, çeşmeleri yıktılar, yolları otoban, viyadük yapıyorlar, ağaçları kestiler. Lan ne oluyorsunuz ya? Ne oluyorsunuz ya? Nasıl? Ne para yetiyor, ne zaman yetiyor ya? Onun için bir şey demeyeceğim.